Takvim yapraklarında bugün yani 22 Ekim tarihi bir gün olarak not edilecek. Yaptığı çıkışlarla, aldığı kararlar ve konuşmalarla Türkiye'de gündemi belirleyen, iç siyaseti yönlendiren başlıca siyasilerden olan MHP lideri Devlet Bahçeli bugün bir kez daha ezberleri bozdu. Partisinin grup konuşmasındaki ifadeleriyle belki de Türkiye için yeni bir dönemin kapısını araladı. Geçen hafta teröristbaşı Abdullah Öcalan'a yaptığı silah bıraktığını açıkla çağrısını bir değil birkaç adım öteye taşıdı. Söze terörist başının tecridi kaldırılırsa diyerek başladı. Yani buna kapı araladı ama sadece bu kadar da değil. Teröristbaşı Abdullah Öcalan'ın meclise gelmesini, DEM Parti grubunda konuşmasını istedi. Terörün tamamen bittiğini de buradan ilan etsin dedi. Terörist başının tecridini kaldıracak formülü de konuşmasının devamında verdi. Hukukta umut hakkı olarak bilinen tutukluların çektikleri ceza boyunca iyi hal ve davranışlarına göre koşullu salıverilme olasılığını Türkiye'nin gündemine taşıdı. Öcalan'ın da bundan yararlanabilmesi için yasal düzenleme önerdi. MHP lideri tarihi grup konuşmasında başka tarihi çıkışlar da yaptı.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
MHP lideri Devlet Bahçeli geçen hafta grup kürsüsünden teröristbaşı Öcalan'a çağrıda bulunmuştu. Bugün yine aynı kürsüde çağrısının ne anlama geldiğini açıkladı. Türk siyasi tarihinde yaptığı çıkışlarla yeni süreçler başlatan Bahçeli, Öcalan'ın umut hakkının kullanımıyla ilgili düzenleme önerdi.
Bu dirayet ve kararlılığı gösterirse umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın.
Umut hakkıyla mahkumların ceza çektikleri dönemde iyi hal ve davranışları gözlemleniyor. Kanunda belirlenmiş şartlar dahilinde koşullu salıverilme olasılıkları değerlendiriliyor. Bahçeli, Öcalan için bu seçeneği önerdi. Ne Kandil ne de Edirne diyerek Demirtaş'ın süreçte olmayacağına gönderme yaptı.
Ne Kandil ne Edirne. Adres İmralı'dan DEM'e uzansın. Bu ağır ve tarihi terör sorunu ülke gündeminden tamamen çıkarılsın. Hodri meydan, buna varız. Vatan, millet, devlet, bayrak, ortak gelecek ve tam bağımsızlık için bunu dahi sineye çekmeye sonuna kadar hazırız.
Bahçeli Meclis'in yeni yasama döneminin açılışında DEM Parti sıralarına giderek tokalaşmış, o görüntüler MHP'nin normalleşme sürecine dahil olduğu iddialarını beraberinde getirmişti.
Bilinmelidir ki uzattığım elin bir mesajı da budur. Barışçıl yollar varken Teröre müracaat melanettir, ihanettir, cinayettir, canavarlıktır. Bu eli tutan tutar, tutman yumruklaşmış olduğunu görür.
Türk milleti bölücü terörle yaşamaya mecbur değildir sözleriyle de birlik beraberlik mesajları verdi Bahçeli.
Kürt kardeşlerim, gelin bir olalım, beraber olalım. Aramıza girmek isteyenleri, bozgunculuk yapanları tarihin çöplüğüne gönderelim. Ayrılmamızı, bölünmemizi, parçalanmamızı bekleyenleri mahv perişan edelim.